Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk videom bu benim. Çok yorum yazdınız biliyorum. Ama bu çok güzel bir video olacak. Hakkınızı kaybetmeyin. Şansınıza küsmeyin. İşte buradaki güzel bir kutumuzu açalım. Hadi başlayalım.
Çok merak ediyorum, acaba, acaba hangi renk?
Baba sus.
Hangi bebek çıkacak? Baban tahmin edecek.
Hangi bebek çıkacak acaba? Çok merak ettim. Hemen açalım. Bu biraz uğraşabilir.
Bence şu bebek çıkacak.
Hayır baba, sen karışma.
Ben yeşil.
Açtım. Şu kadar uğraş. Açtık işte. Şimdi burayı açalım. Baba açabilir misin? Baba biraz bana yardım edecek. İlk önce Barbie'miz nerede?
Bu arada baban da merhaba desin mi arkadaşlarına?
Desin.
Merhaba çocuklar.
Baba arkadaşlar da.
Arkadaşlar.
Ben bunu açarken siz yorumları yazın.
İçinden sürprizler çıktı Ilgın. Bir sürü sürpriz çıktı.
Gördüm. <gasps> Böyle bir şey çıktı. Ama bu hazır. Ama bu hazır anne.
Bakarız kızım, bir deneyeceğiz daha, dur.
Tamam.
Böyle bir saçları var. Şimdi buradaki kağıdı bir çıkartalım. Burada yazı var.
İşaret edildiği yere kadar su koyacağız.
Gel bakalım şansımızı deneyelim. Hangi renk çıkacak? İşaretlenen yere kadar ılık su dolduruyoruz çocuklar.
Evet. İşaretli yere doğru. Biraz daha doldurmamız gerek.
Evet babamız, sen telefonu al. Ben biraz daha su getireyim size. O yetmedi.
Bak baba ne kadar uzun saçları.
Benim dediğim renk çıktı Ilgın.
Ama daha saçları olacak ya. Daha değişecek saçları. Burada sert bir şey var. Burada böyle bir şey var. Burada böyle bir şey var. Şimdi arkadaşlar bunu bir koşur baba. Burada bir şey var. Buraya şey takacağız böyle böyle gözükmesi için. Koy anne.
Bence ama bence var ya, babanın tahmini doğru çıktı sanki.
Hı. Evet doğru.
Değil mi? Sen o bebeği söylemiştin.
Tamam. Geldi. Baba geldi. Şimdi sokalım.
Saç.
Kapağını da kapatacağız.
Saçlarını sokmayalım, dur.
Saçları sokacağız baba. Bu benim videom. Sokalım. Aa, ne güzel. Dur, kolumuzu şöyle düzeltelim.
Aa, rengi değişmeye başladı bile. Dur, dur yardım edeyim kızım sana.
Evet. Yardım et baba. Ben de bu bunu soksun baba. Ben de bu sürprizleri açacağım.
Bekle, sürprizler en son.
Hepsini sok. Şimdi baba saçların hepsini sokman gerek.
Kı- kızım. Tamam kızım. Sürprizleri açma en son.
Burada. Evet, sürprizleri en son.
Bebeğimizin rengi değiştikten sonra.
Dur baba, şunu kapatacağız. Baba şunu kapatacağız.
Kapatalım, tamam hadi.
Bak ne güzel renkleri değişiyor.
Sallama sallama.
Sallamamız gerek bak. Baba. Babamın dediği çıktı. Of ya.
Ben kazandım.
Ama bunda oyun yok baba.
Bakın çocuklar.
Bakayım şuraya.
A- altı rengarenk oldu.
Evet.
Wow, mayosu falan da çıktı sanırım. Belli oldu.
Evet, şimdi açabiliriz anne.
Açma, bekle kızım. Bekle, bekliyoruz.
Bekliyoruz biraz daha aşkım.
Bekleyeceğiz mi anne biraz daha?
Bir isterseniz açın bakın, bir değişmeyen nereleri kalmış çocuklara gösterelim.
Tamam, olur.
Evet.
Değişmeyen yeri kalmış mı?
Babam böyle söküyor. Bakalım.
Bakalım. Oo, wow.
Değişmiş mi her yeri?
Değişmiş. Ama biraz daha sokalım.
Wow.
Bak bakalım bir.
Tamam.
Yeşillik kalmış mı Hasan?
Birazcık daha var.
Evet, sileceğiz baba.
Tamam, sokalım o zaman. Tamam kuzucuğum, bir bekle, sabret.
Arkadaşlar ben Salih bar, barda yukarı çıktım. Arkadaşlar.
Kendini nasıl hissediyorsun?
Güzel.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Ama ilk rengini ben doğru tahmin ettim.
Evet. Ama olsun baba. Şu. Baba yapmış tırnaklarını. Galiba oluyor. Oldu bence ya. Bir bakalım.
Bekle biraz daha sabret bebeğim.
Baba bir bakalım. Baba bir bakalım.
Tamam bakalım, tamam.
Baba arkadaşlarını kızma.
Bakalım bir. Çok güzel görünüyor.
Olmuş mu artık?
Olmuş. Anne görüyor musun?
Yani
Şuralarda simler görünüyor.
Bakayım. Wow, Ilgın en güzel bebek çıktı ya.
hem de deniz kızı çıktı.
Evet, saçları falan çok güzel.
Hadi şimdi çıkartalım bence.
Birazcık daha kalsın. Otur kızım otur.
Otur kızım. Biliyorum çok heyecanlısın ama.
O içinde dururken bence
Hı.
O bir sürprizleri açalım.
e, sürprizleri açalım bir yandan da.
Tamam.
Rengi de iyice yerine gelsin.
Tamam. Şuradan açalım. Ben açıyorum arkadaşlar. Açtım. Şimdi acaba ne geliyor? Aa, ne güzel bir. Bu deniz kızının kuyruğu.
Wow. Evet.
Buna bir bakalım. Yırtı.
Bence sen çok şanslısın.
Aa, bu da tarak.
Evet. O Rapunzel saçlarına.
Bu neymiş? Bunlarmış.
Ayakkabı da yok. Ayakkabı olmaz ama. Bileklik olabilir mi kollarına?
Bileklik herhalde.
Evet, bileklik bunlar bence.
Bunu açalım. Uy.
Ay.
O.
<laughs> Fırladı gitti.
<laughs> Tanç çıktı.
Ha?
Tanç.
Fırladı gitti arkadaşlar.
Evet, tanç.
Bakayım.
Tam bir deniz kızı.
Çok güzel bir tanç oldu.
Bakayım baba. Vay. Arkadaşlar çok güzel bir şey mi oldu?
Hadi artık alalım mı bebeği?
Kaldı mı açmadığımız?
Yok. Hepsini açtınız herhalde.
Evet.
Evet, artık bebeğimizi çıkartalım.
Evet.
Aksesuarlarını da takın.
Evet. Çıkart babacığım.
Bence aksesuarları bir başka bölümde taksak.
Hayır. Öyle değil baba videonun kalanları.
Tamam.
Hadi bakalım. Ay çok güzel göründü. Hadi baba.
Yavaşça.
Şöyle çıkartalım.
Tam da kuvvetli bir katır gelip şu kutuları taşımaya yardım etse diyordum ki dualarım kabul oldu.
Tamam. Ver bakalım.
Biraz suyu aksın.
Birmingham'a, odana gidip eşyanı topla hemen.
Suyunu sıkayım şöyle saçlarının.
Çünkü ben öyle diyorum. Çünkü Peder Francis bize orada kalacak yer bulmuş. Yardımlarına minnettarız. Bir kutu bul ve eşyanı topla. Ama ben Birmingham'a gitmek istemiyorum. İkiniz de beni iyi dinleyin.
Saçları da çok uzunmuş. O gün neredeyse yere değecek.
Ver bakalım babacığım. İlk önce altını.
Şimdi ooo.
Şimdi saç.
Bunlar yüzgeçleri o zaman.
Çocuklar, çok zor bir dönemden geçiyoruz ve arkamızda
Evet. Baba saçlarından tutuyor.
Saçları evet, tara bakalım.
kimsenin desteği olduğu için şanslıyız. Babanızın gidişiyle...
Saçları yere değecek.
Ronald.
Az kalsın.
Ben olsam bunu giydirmeye çalışırdım.
Ben kolay giydiriyorum.
Sen direkt taktın. Biliyorsun bu işi.
Evet videoda gördüm.
Şimdi e, bilekliklerini takayım ben.
Ben bilekliklerini takarım.
Tak o zaman.
Hayır, bunlar bileklik değil ki.
Bileklik evet kızım.
Bak böyle.
Öyle değil kızım. Ha öyle evet. İstersen ben yardım edeyim sana.
Bugün ben
Yok.
Bak bak şurada yeri var.
Patria'ya hatırlıyor musun hayatım?
Bak göstereyim sana.
Ha. Ha şurada.
Evet.
Nerede mutlu hissediyorsan yuvan orası.
Aynen evet.
O yuvayı bulacağız tatlım. İnan bana bulacağız. Buradaki tüm anılarını kalbine göm. Derine gömersen sonsuza dek orada kalırlar.
Evet.
Bundan eminim.
Çok güzel oldu.
Şimdi tacını takalım.
Evet tak bakalım.
Ay çok yakıştı.
Güzel tak.
Oy. Saçımız bozulmasın.
Çocuklar, şimdi beni dinleyin.
İstersen ben yardım edebilirim.
Sen tak baba.
Ver bakayım.
Metelik kurşun atar durumda olmak neye denir biliyor musunuz?
Ben takamadım. Oy. Bileklik düştü.
Tamam takarız şimdi.
İçinde olduğumuz durum ama. Ben küçükken çıkan tüm yeni romanlar şöyle başlardı. Son derece iyi ve cesur insanlardan oluşan bir aile kendini birdenbire metalik kurşun atar durumda bulur.
Oy. Yere düşürsün.
Nasıl kurtulurlardı? Şey, günün birinde olağanüstü bir hazineyle karşılaşarak ya da harika biriyle
Ver bilekliğini de.
Ben taktım baba.
evlenerek. Ben kimseyle evlenmem.
Tak bakalım.
Ee, o zaman sen hazine bulmak zorundasın.
Şuradan biraz da geri ittirelim.
Ama kimse hazine bulamıyor ki anne.
Geri ittirme.
En azından gerçek hayatta.
Heh, orada durması lazım.
Senden hiçbir şey kaçmıyor değil mi John Ronald?
Evet.
Bir hazine vardır bir de hazine vardır deyip konuyu şimdilik kapatalım.
Tamam. Tamam. Al bakalım şimdi.
Çok yakın.
Bitmiş halini göster arkadaşlarına.
Ay. Bitmiş halini göstereceğiz birazdan anneciğim.
Ilgın, ver kızım ben takayım hızlıca.
Hadi başlat bakalım Ronald.
Tamam.
Yeryüzü onun ağırlığıyla sarsılmaya başlamıştı ve dev ejderha suya doğru ilerliyordu.
Bunu da ver.
Al.
Yarattığı öfke bulutu onun önünde uçarken burnundan soluyup kükrüyordu. Ama Sigurd bekledi. Ejderha çukurdan çıkana kadar bekledi. Sonra da kılıcını sol omzunun altından
Evet Ilgın.
Son hali arkadaşlar.
ejderhanın tam kalbine sapladı.
Bu tarafa çevir.
Acı içindeki ejderhanın kuyruğu etraftaki
Arkadaşların görsün.
Evet.
kayaları parçalayıp ağaçları yerle bir ediyordu.
Saç.
Çok ha- be- harika bir bebek çıktı bence.
Sonra nefesini verirken konuştu.
Evet çok harika.
Tamam, şimdi arkadaşlarına hoşça kalın de.
Gökten gelen her kimsen
Hayır. Kanalıma hoşça kalın.
bu altın ağaç senin ve onlara sahip olacak herkesin sonu olur.
Bana abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşürüz çocuklar.
Altınlardan